Sen niye adamı saçma sapan manipüle ediyorsun? Ben öyle mi dedim ya?
Sen demedin mi sen önce bir böyle ilgiye boğacak sonra da seni manipüle edecek diye?
Evet dedim ama babam seni ghostlamıyor.
Bak, o ne kız?
Hayalet olmak.
Ruhsar gibi bir şey mi?
Ya Selena gibi bir şey.
Selena hayalet mi?
Selena hayalet değil mi?
Değil.
Oğlum. Yap. Yap.
Selena hayalet değil mi?
O değil.
Hayallerim, hayal kırıklığına uğradım şu anda.
Oğlum hayal kırıklığına bak. Anamla babam birbirine girdi senin. Anneciğim. bak, O öyle bir şey değil.
Ne var?
Ghostlamak ortadan kaybolmak demek, tamam mı? İlker önce ortadan kayboldu. Ben sonra anladım aldattığını. Yani babam ortadan kaybolmadı ki. Burada durduğu sürece hiçbir problem yok.
Ben çıkıyorum.
Hiçbir yere gidemezsin hayalet adam. Hiçbir yere gidemezsin.
Ne oluyor ya?
Sus! Ortadan kaybolacaksın değil mi?
Yo, kahveye yüz bir oynamaya gidiyorum.
Sus! Bizi toksikleştirdiğin yetmedi, şimdi de puf diye kaybolacaksın ortadan.
Ne ya, ne diyorsunuz ya?
Kız, konuşma!
Allah Allah!
Konuşma benimle.
Tamam.
Hayatım de bana.
Hayatım.
Heh, tamam. Love bombing'e devam.
Ya anne bu öyle bir şey değil. Kendi kendini manipüle ettiriyorsun ya. Ş, baba söyle kim o kadın?
Hangi kadın lan?
Anamı aldattığın kadın, cici anamız.
Cici ana ne lan?
Babamın eve başka bir eş getirme durumu.
Biliyorum, gerizekalı. Söyleyip durma diyorum sürekli.
Ya ne oluyor ya? Ne yaşıyorsunuz siz?
<laughs> İpek bana toksik ilişkilerin ne olduğunu anlattı. Ben anladım ki ikimiz toksikleşmişiz.
İpek nereden biliyormuş toksik ilişkileri?
O da İlker'le toksikleşmiş.
İlker kim lan?
Ablamın sevgilisi.
Anne İpek'in sevgilisi mi var?
Konumuz bu değil mi?
Konumuz ne?
Bu senin kartını patlatmış.
Lan konumuz bu da değil ki.
Lan konumuz ne?
Çık git lan bu evden.
Abo! Lan Yiğitcan. Yiğitcan seni döverim lan.
Vallahi baba.
Ya bırak, bırak. Sen anlat bize bakayım. Yok böyle gelir gelmez hayatım demeler. Yok böyle hediye almalar, böyle bir de en sevdiğim süngeri almış bir de gözüme gülmek için. Yok burada beni manipüle etmeler. Şimdi de kahveye gidiyor. Ne oluyor? Doğru söyle, biri mi var?
Evet var. Nalbur Nihat.
Biliyordum. Cici annemiz nalburnu yapmış. Biz şimdi bu adama cici ana mı diyeceğiz, cici baba mı diyeceğiz, ne diyeceğiz?
Lan geri zekalı sığır. Ne konuşuyorsun? Ne cici anası, ne babası, ne, ne anlatıyorsunuz siz ya burada?
Sus konuşma. Bizi toksikleştirdin yetmedi, bir de şimdi çocuklara mı geldi? Konuşma benimle. Kos, kas, bombik seni.
Bombik diyor.
Düştü hale bak.
Hayatım lütfen bir sakin ol ya. Bak ben çok uzun zamandır öküzmüşüm, onu anladım. Sana hiç güzel bir cümle kullanmamışım ki. Bugün Nihat sayesinde anladım bunları. Sana güzel kelimeler söyleyeyim istedim. Ya, ya.
Çünkü neydi biliyor musun? Bir aileyi ayakta tutan şey güzel cümlelerdir. Bundan sonra hep ailemiz ayakta dursun istiyorum ben. Ben bilmem öyle casting, lastik, posting, sexting. Hiçbiri yok bende. Gerçekten bak, yani ben otuz yıllık hayatımda hayat arkadaşımı bulmuşum. Seni çok seviyorum hayatım.
Bir daha söyle.
Hayatım bir dur, bir sakin ol, bir beni dinle. Ben...
Yok yok lan, o kadar. O kadar önden değil.
Ha.
O sevdiğim kelimeyi söyle.
Hayatım mı?
<laughs> Hayatım.
Ne güzel vuruyorsun hayatım.
Gerizekalı. Evet. Lan bombingine kurban lan senin.
Ben seni bombikliyim ya. Evet. Ne diyorduk? Şimdi İpek Hanım'ın sevgilisi İlker'den mi başlayalım? Yoksa senin benim kredi kartımı patlatmandan mı başlayalım Yiğitcan?
Aa, İpek Hanım'ın sevgilisi İlker'den başlayalım.
Tüh, yanlış cevap. C hepsi olacaktı.
Biraz.
Tek Bombing.
Ya, ya, ya.
Her Aa!
Ya.
Başlıyor şimdi mutfakta.